Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi günlerden pazartesi. Öncelikle bütün arkadaşlarıma yeni haftada iyi çalışmalar dilerim. Ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta temenni ederim. Yeni haftada, yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi günlerden pazartesi, gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla start alacak. Burada sırasıyla Bursa birinci ve Bursa ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Elazığ'da koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Ama öncelikle Bursa birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan ricam kanalımıza abone olmaları. Kanalımız ücretsizdir sevgili yarışseverler. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşınıza videolarımızı izletirseniz, kanalımızdan haberdar ederseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde artacaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın duyarlı olmalarını ve kanalımıza destek olmalarını rica ediyorum diyerek ben analizlerime geçiyorum. Hepinize bol şanslar diyerek Bursa birinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa'da altılı ganyanın ilk ayağı programın birinci koşusuyla başlayacak. İlk altılılarda iki yaşlı İngilizlerin bin yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı, dişlere mahsus bir yarış arkadaşlar. Burada özellikle tuttuğum bir safkan yine Azarax temsilcisi Bizim Ayancıklı gibi bir safkanın torunu olan dört numaralı Günfer Tay, özellikle galoplarında beğenim kazanan bir isim oldu. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak dört numaralı Günfer Tay'ı bugün birinci şansı isim olarak öneriyorum. Hatta bu yarışta kazanmasını bekliyorum sevgili yarışseverler. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda Kaneko temsilcisi Come On Grants gibi bir safkanın torunu olan on numaralı Special One isimli safkanı da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dokuz numaralı Pop Song Smart Robin'in tayı bugün Erhan Yavuz idaresinde piste çıkacak. Benim üçüncü şanslı safkanım olacak sevgili yarışseverler. Burayı da ya dört numaralı Günfer Tay'ı tek yazıyoruz ya da dört, on ve dokuz şeklinde değerlendiriyoruz sevgili yarışseverler diyerek ben altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışta devam edecek. Ben burada özellikle Tayland'dan beri tuttuğum, Tayland'dan beri çok yarışta tek yazdığım bir safkan var burada. Evet, iki numara Çağıran. Bugün bin dört yüz mesafe kum pistte ben Gündüzeli arkadaşımızın idaresinde piste çıkacak iki numaralı Çağıran'ın bu rakiplerini rahat geçeceğini düşünüyorum. Özellikle Gündüzeli arkadaşımız Safkan'a çok hakim, Safkan'ı çok iyi tanıyor. Ben bugün bu Safkan'ın bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak iki numaralı Çağıran'ı öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışta devam edecek. Burada da yine öncelikli ismim e, Sayın Elizabeth Kura'ya ait iki numara Özekan. Gerçekten kaliteli bir isim. E, bu uygun grupta bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak iki numaralı Özekan'ı öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda bir numara Berat Bey. Özellikle ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir safkan. Çim'de de kumda da etkili yarışları bulunan bir isim. Bugün Fırat Arslan idaresinde bir numara Fırat Bey'de, Berat Bey'de dikkat diyorum arkadaşlar. Yine dört numaralı Kelemer ve beş numaralı Manidar bu grupta etkili olabilecek diğer isimlerdir. Burayı da iki, bir, dört ve beş şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı yine Kapris koşusunun ikinci ayağı bölünen Maiden iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı bir yarışı arkadaşlar. Burada da öncelikli ismim yedi numaralı Profond isimli safkan. Bu Ranger temsilcisi Luxor torunu olan yedi numaralı Profond bugün Tolga Yıldız idaresinde rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine bir numaralı Business Class Smart Robin'in temsilcisi bugün benim beğenimi kazanan ikinci şanslı isim oldu. Okan Gökçe idaresinde bu safkana dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Pastı Paris Scarface temsilcisi bugün Turgay Alıcı idaresinde piste çıkacak idmanlarında hazır görünen altı numaralı Pastı Paris'te bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine ekürü safkanlardan yine bir Scarface temsilcisi dört numaralı Expansion isimli safkan. Bugün on iki numaralı Wolf Hall isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Bugün dört numaralı Expansion Halil Kaplan idaresinde benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine zorlu maiden koşusunda üç numaralı Cool Silver ve on numaralı Steam Kels isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilir. Burayı da yedi, bir, altı, dört, üç ve on şeklinde değerlendiriyorum ve birinci altının beşinci ayağına geçiyorum. Arkadaşlar altılı ganyanın beşinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışları devam edecek. Burada da altı numaralı Ağabatur Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak Kaptan Rio temsilcisi bu grupta bir adım önde görünüyor. Özellikle takibimdeki bir isim Stan Relative gibi bir safkanın anne tarafından torunu olan Ağabatur bugün özellikle Ercan Çankaya idaresinde bu yarışı kazanmaya yakın görünüyor. Yine üç numaralı dokuz Ağaç takibimdeki bir isim, iyi bir dokuz Ağaç bu grupta her zaman başa çıkabilecek güç ve kapasiteye sahiptir. Bugün yine Enis Balışoğlu'na ait üç numaralı dokuz Ağaç'ı da dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dokuz numaralı Freedom Flight esasen bu gruptan üstün bir safkan. Ee, bir takım sorunlar yaşadı. E, taylığını bu safkanın bilen arkadaşlarımız varsa gerçekten kalitesi tartışılmaz bir isim. Dehere temsilcisi dokuz numara Freedom Flight'ta bugün Muhammed Mil Bilgin idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine on numaralı Wind Power isimli safkan da yine bir Bosporus temsilcisi. Bugün Burak Akça idaresinde mesafesinde koşuyor olup dikkat edilmesi gereken safkandır. Son iki isim vereceğim. on iki numaralı Niğde Şahı ve beş numaralı Özgür Reis bu grupta dikkat edilmesi gereken diğer isimlerdir sevgili yarışseverler diyerek ben birinci altının son ayağına geçiyorum. üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak açık grup üç yarışı Karacabey koşusu yüz otuz üç bin lira değerinde bir yarış. Gerçekten güzel Arap safkanlarının bir araya geldiği yarış olmuş. Ama öncelikli ismim son yarışında sizlere banko olarak verdiğim Sayın Direnç Özdemir'e ait altı numaralı Keskin Şah. Bence bu grupta bir adım önde görünüyor. Özellikle Aya Bakan temsilcisi son yarışında etkili bir yarış çıkardı. Biraz nefes açığı vardı sanki. Biraz zorlandı gibi geldi ama bugün idman açığında kapamış olduğunu görüyorum. Altı numara Keskin Şah'ı Şişman Çizik İdaresi'nde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışında İzmir'de çıktığı yarışta bariyer dibinden bin iki yüz mesafe çim pistte gerçekten dişe diş, hınca hınç mücadelesini beğendiğim üç numaralı Hızlı Ahmet bugün yine Barış Kurdu idaresinde bu rakiplerinle başa çıkabilecek güç ve kapasitede görünüyor. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine on üç numaralı <clears throat> on üç numaralı Havzalı gerçekten kaliteli safkan izlenimi veriyor. Sayın Melis Kurtel Emine ait on üç numaralı Havzalı'da Bana göre bu grupta etkili olabilecek bir diğer isimdir sevgili yarışseverler. Son iki isim vereceğim. Yine beş numaralı Javelin, Gökhan Kocakaya'nın tercihiyle de burada yine etkili olmasını beklediğim bir isim. Biliyorsunuz İstanbul'da koşuyordu beş numaralı Javelin, bir Baki Bey temsilcisi. Bugün bu safkanda dikkat diyorum ve son isim olarak Ekürü safkanlardan dört numaralı İshak Bey'i de yarışsever arkadaşlarıma bu koşuda öneririm. Arkadaşlar yine ufak altılı oynayan arkadaşlarıma şu şekilde bir tavsiyem olacak. İlk ayakta dört numaralı Günfertay ve on numaralı Special One isimli safkanları önereceğim. Altıgan ikinci yanda iki numaralı Çağıran bankomuz. Altıgan üçüncü yanda iki numaralı Özekan ve bir numaralı Berat Bey. Hatta e, dört numaralı Kelemer de yazalım. Ve Altıgan üçüncü ayağında, Altıgan'ın dördüncü ayağında arkadaşlar yedi numaralı Profound, bir numaralı Business Class, altı numaralı Pest Paris, dört numaralı Excavation, üç numaralı Cool Silver ve on numaralı Steam Class. Hatta burada bir tane de sizlere bonus isim vereceğim. dokuz numaralı Shadow Laura isimli safkanı. Ve Altıgan'ın beşinci ayağında yine altı numaralı A Batur, üç numaralı dokuz Ağaç, dokuz numaralı Freedom Flight, on numaralı Wind Power ve on iki numaralı Niğde Şahı ve beş numaralı Özgür Reis şeklinde ayırmadan vereceğim. Altıgan'ın son ayağında da yine altı numaralı Keskin Şah, üç numaralı Hızlı Ahmet ve on üç numaralı Havzalı ve beş numaralı Javelin şeklinde de bu koşuyu, hatta dört numaralı İshak Bey'i de verelim arkadaşlar. Çünkü Altıgan'ın ilk ayağında ve ikinci ayağında kuponlar yarı yarıya düştü. Ben bu şekilde değerlendiriyorum. Çok sıkışıyorsanız eğer, çok zor bir e, bütçenizi aşıyorsa Altıgan'ın ikinci ayağında şey Altıgan'ın ilk ayağında dört numaralı Günfertay'ı da tek yazabilirsiniz. Kuponlar bu sefer çok çok düşecektir arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte çok güzel bir hafta temenni ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.